Benim adım Eylül Akbay, 12 yaşındayım. Van Gölü Ortaokulu'nda okuyorum. Ben bu kitabı böyle yazmaya karar verdim. 4. sınıfta bir yazar geldi, Ayşe Şengül adlı bir yazar geldi. İmza günündeydi. Bize hikayesini falan anlattı. Bayağı etkilendim. Ondan sonra yani kitap yazacağımdan emindim, yazacağım dedim. Sonra 5. sınıfta yazmaya ilk adımımı attım. Yazdım ama yazım yanlışları vardı. Ben pes ettim. Ondan sonra 6. sınıfta yazdım. Yazdım, annem düzeltti, işte burası böyle olmayacak falan. Türkçe hocama danıştım. Bana bayağı bir moral verdi. İşte bana fikir verdi. Ben de yazdım, yayın evine gönderdim. Yayın evinde bana bayağı destek oldu Ayşe Şengül. Ona danıştım. Sonra çıktı kitabım. Bugün ilk imza günüm, çok heyecanlıyım. Çok güzel tepkilerle karşılaştım. Bugünden sonra birçok kitap yazmayı düşünüyorum. Belki yüzlerce. İlerideki hedefim yazar olmak. Bu kitaptaki gelirleri okulumun aile birliğine bağışlamayı düşünüyorum. Emeği geçen başta aileme, okul müdürüne ve öğretmenlerime, Ayşe Şengül'e çok teşekkür ederim.
Başarıların devamını dileriz.
Sağ olun.
İmzala.
Eylül'ün annesiyim. Dördüncü sınıfta Ayşe Şengül adında bir yazarla karşılaştı. İlk imzalı kitabıydı. Bu konuda çok heyecanlıydı. İlk bana gösterdiği zaman o da kitap yazmak istediğini, böyle bir yazar olmak istediğini söyledi. Bu kararı verdi ama kitap yazması pandemi sürecine denk geldi. Pandemi sürecinde yazmaya başladı. Bir ara verdi. Kardeşinin hikayelerini gördü, bana anlattı. Ben de bunu kitaba aktarması gerektiğini söyledim. Belki defalarca denedi.
Kardeşin hikayelerini yazmaya başladığı zaman çok severek yazdı ve ben destekçisi oldum. Sürekli motive ettim onu. Sonunda çok güzel bir eser çıkardı ortaya. Kitabı ortaya çıkardıktan sonra yayın evleriyle görüştüm. Birçok kere belki bu konuda başarısız olduk. Sağ olsun Ayşe Şengül Hoca'yla konuştum. Yardımlarını esirgemedi. Kitabı basmamızda yardımcı oldu bize. Her türlü desteği verdi. Ve çok şükür kitabımız ortaya çıktı ve bugün de bu mutlu günde kızımın heyecanına ortak oluyorum. Çok mutluyum, çok gururluyum. Gelirini de okul aile birliğine bağışladık. Ne mutlu bize ki böyle mutlu bir günde böyle mutlu şeyler yapıyoruz. Diğer öğrencilere de örnek oluyor. Arkadaşları, birçok arkadaşı aslında Eylül'ü görürken kendileri de yazabileceklerini, kitap çıkarabileceklerine inandılar. Ve bu konuda da ben onların da destekçisiyim. Elimden geleni yapacağım.
Büyük önce biz eğitimcilerde memlekette bizden başlıyor. Olacak. İnşallah hayırlara vesile olur. Mevzuat yok. Mevzuat değil, mevzuat.
Böyle bir faaliyeti, böyle bir etkinliği, böyle bir kitabı yazmasından gurur duyduk.
Şeyi kim yaptı? Etiketçiyi kim yaptı? Tabii bu tarz etkinlikler biz öğrenciler, biz eğitimciler için gerçekten büyük bir şans. Daha genç yaşlarda, küçük yaşlarda öğrenci cesaretlendirmek, bu tarz bir kitap yazdırmayı hele başarabilmek bence güzel bir, yani eğitimin iyi ürünlerinden biri, öyle söyleyelim. Ben de yıllarca Türkçe öğretmenliği yaptım, edebiyat öğretmenliği yaptım. Küçük yaşlardan itibaren siz çocuklara ne verirseniz mutlaka onu alırsınız. Bazen şöyle bir yanlış algı var. Yani bu küçüktür henüz, bu yapamaz, başaramaz diye, ama biz çok küçük yaşlarda çok ciddi başarılara imza atan öğrencilere şahit olduk. Bu da şu mesajı almamız gerekiyor. Demek ki biz işimizi yapacağız. En önemli şeylerden biri öğrenci cesaretlendireceğiz ve çocuklarımızı daha genç yaşlarda, küçük yaşlarda böyle ciddi eserler verme noktasında desteklerimizi esirgemeyeceğiz. Ben bu vesileyle emeği geçen okul idaresine, öğretmenlerimize, büyük ihtimalle velinin çok ciddi bir desteği olmuştur. Velimize teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum hepsini. İnşallah daha nice güzel başarılara imza atarlar hep beraber.
Zaten Fuat öğretmenin sınıfına gidecek. Eylül Akbay okulumuz 7. sınıf öğrencisi olarak şu anda öğrenimine devam etmektedir. Yaklaşık 6-7 ay önce Eylül bize bu günkü işte imza gününü yaptığı kitabının fikrini ilk paylaştığında çok hoşumuza gitti.
O günden bugüne biz hep Eylül'ün yanında olduk. Hem okul müdürü olarak şahsım, hem Türkçe öğretmenlerimiz Nazan Hanım ve Hasan Bey olmak üzere biz Eylül'ü bir macerasında destekledik. Eylül'ün bu fikri çok hoşumuza gitti. Eylül yazmaya başladı. Eylül'ün yazma macerası sadece bu kitapla da sınırlı değil. Eylül ilçemiz çapında yapılan birçok yarışmada yazdığı şiirleriyle, kompozisyonlarıyla, eserleriyle sürekli ilçemizde derece alan örnek bir öğrencimiz. Bu macerasına başladığı günden beri biz onunlaydık. Onunla beraber bu yolda yürüdük. Ben Eylül'ün bu macerasında maddi manevi her türlü desteği sunan başta ailesi olmak üzere her türlü katkı sunan öğretmenlerime ben teşekkür ediyorum. Burada Eylül'den de benim bir isteğim var. Kendisi de burada beni duyuyor. Yazarlık bir tutku işi. Bu tutkusundan vazgeçmemesi ve ilerleyen yıllarda ülkemize mal olacak, ses getirecek çok daha güzel eserlere imza atmasını ben kendisine diliyorum. Ve bu dileklerimle onu hem kutluyor hem kendisine hem ailesine teşekkür ederek bu macerasında ben iyi yolculuklar diliyorum.
Eylül abla bize çok büyük bir örnek oldu. Ona çok teşekkür ediyoruz. Bu kitapla bizim geleceğimize çok güzel şekillendirdi. Gerçekten ben de büyüyünce örnek aldım, böyle kitap yazacağım, yazıyorum da. Çok seviyorum böyle bu tarz şeyleri. Kitap yazmayı falan, edebiyatla uğraşıyorum. Eylül abla çok güzel kitaplar yazıyor. Burada bize bir iyilik yapıyor. Burada sürekli bize bir faydası dokunuyor. Bu kitaplar çok güzel. Burada bir imza günü yapıldı. Çok keyifli bir imza günüydü. Yani çok sevindik, çok severek buraya katıldık. Bu elimdeki kitap yani bize çok güzel duygularımızı şekillendirecek. Bize çok güzel örnek olacak. Kitap okumak gerçekten insanı güçlendiriyor. Onun temelinin yapısını güçlendiriyor. Yani kitap okumak insanı çok iyi bir insan yapıyor. Bilgilendiriyor, bilgi hafızası gelişiyor. Yani ben de benden küçük olsun, benden büyük olsun herkese söylüyorum buradan. Yani çok kitap okumayı sakın bırakmayın. Kitap okumak çok güzel bir şeydir. Kitap imkanınız olduğunca kitap alın lütfen.
Tamam.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Yarın gelecek.